Haritalar, sıradan resimlerden çok daha fazlasıdır. Dünyamızı anlamamıza yardımcı olan güçlü araçlardır. Haritalar bize nesnelerin nerede olduğunu gösterir, yol bulmamıza yardımcı olur ve geçmişle ilgili hikayeler anlatır. Yüzyıllar boyunca insanlar haritalar yapmış ve kullanmışlardır. Haritalar, insanların farklı zamanlarda ve yerlerde nasıl yaşadığını anlamamıza yardımcı olur. Eski haritalar gizemli olabilir. Bize insanların ne bildiğini ve ne hayal ettiğini gösterirler. İlk haritalar basitti ama dünyayı görme biçimimizi değiştirdiler. Uzun bir harita yapımcılığı tarihinin başlangıcı oldular. Bu tarih bugün de devam ediyor. Bilinen en eski haritanın adı Imago Mundi'dir. Bu harita, insanlık tarihinin en eski coğrafi belgelerinden biridir. Bu Latince isim dünyanın görüntüsü anlamına gelir. Harita, antik dünyanın nasıl algılandığını gösterir. Imago Mundi bir kil tablettir. Bu tablet, antik Mezopotamya'da büyük bir öneme sahipti. Milattan önce 600 civarında eski Mezopotamya'da yapılmıştır. Mezopotamya, Orta Doğu'da bulunuyordu. Bu bölge, medeniyetin beşiği olarak bilinir. Bu bölge şimdi Irak ve Kuveyt'in bir parçası. Mezopotamya'nın zengin tarihi bu haritada yansıtılmıştır. Mezopotamya halkı yetenekli inşaatçılar ve düşünürlerdi. Onlar, yazıyı, matematiği ve astronomiyi geliştirdiler. Yazıyı, matematiği ve astronomiyi geliştirdiler. Imago Mundi küçüktür, elinize sığabilir. Ancak bu küçük tablet büyük bir bilgi hazinesidir. Ama şaşırtıcı derecede büyük bir alanı gösteriyor. Harita, Mezopotamya'nın dünya görüşünü yansıtır. Harita, Mezopotamya'nın dünya görüşünü gösteriyor. Dünyayı düz bir disk olarak tasvir ediyor. Bu, o dönemin kozmolojik anlayışını yansıtır. Haritayı yapanlar kendi şehirleri olan Babil'i merkeze yerleştirmişler. Babil, Mezopotamya'nın kalbinde yer alıyordu. Imago Mundi büyüleyici, birçok gizemli özellik içeriyor. Bu antik harita, tarih boyunca birçok araştırmacının ilgisini çekmiştir. Harita, dünyanın etrafında 7 nokta gösteriyor. Bu noktalar haritanın en dikkat çekici özelliklerinden biridir. Bu noktalar muhtemelen bilinen 7 gök cismini temsil ediyor. Güneş, Ay, Mars, Merkür, Jüpiter, Venüs ve Satürn. Bu gök cisimleri, antik astronomi bilgisiyle ilişkilendiriliyor. Harita ayrıca dünyayı geçen birkaç çizgi gösteriyor. Bu çizgiler, haritanın coğrafi detaylarını daha da ilginç kılıyor. Bilim insanları bu çizgilerin nehirleri temsil ettiğine inanıyor. Bu nehirler, antik dünyada önemli su yolları olarak kabul ediliyordu. Çizgilerden ikisinin Dicle ve Fırat nehirleri olduğu düşünülüyor. Bu nehirler, Mezopotamya'nın kalbinde yer alıyordu. Bu nehirler, Mezopotamya'daki yaşam için hayati öneme sahipti. Tarım ve ticaret için kritik su kaynaklarıydı.
Imago Mundi'nin en ilgi çekici özelliklerinden biri, dünyanın kenarları etrafındaki bir dizi bilinmeyen şekil. Bu şekiller kötü korunmuş. Bu şekillerin anlamı hala tartışma konusu. Anlamları bir sır olarak kalıyor. Bu semboller, haritanın en büyük gizemlerinden biri. Bazı bilim insanları dağları veya adaları temsil ettiklerine inanıyor. Bu teoriler, haritanın coğrafi bilgisi hakkında ipuçları veriyor. Diğerleri ise efsanevi topraklar olabileceğini düşünüyor. Bu topraklar antik mitolojilerde sıkça bahsedilen yerler olabilir. Imago Mundi'nin yapımı, araçlar ve teknikler. Imago Mundi'yi oluşturmak kolay bir iş değildi. Haritayı yapanlar basit araçlar ve dünya hakkındaki bilgilerini kullandılar. Haritayı keskin kamışlar veya kemik aletler kullanarak bir kil tablete oydular. Haritayı yapanlar, haritayı yönlendirmek için muhtemelen yıldızların ve güneşin gözlemlerini kullandılar. Ayrıca bilgilerindeki boşlukları doldurmak için gezginlerden gelen hikayelere ve anlatılara da güvenmiş olabilirler. Oyma işlemi tamamlandıktan sonra haritayı yapanlar kil tableti bir fırında pişirdiler. Bu işlem kili sertleştirdi ve haritayı yüzyıllar boyunca korudu. Imago Mundi'nin mirası, haritacılığı şekillendirme. Imago Mundi, modern haritalarla karşılaştırıldığında basit görünebilir. Ancak bu harita, insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından birini temsil eder. Ama çığır açan bir başarıydı. İlk defa, insanlar dünyalarını görsel bir biçimde temsil edebileceklerini gösterdi. Bu insanlık için büyük bir adımdı. Harita ayrıca Mezopotamya dünya görüşünü ve kozmos anlayışlarını da yansıtıyordu. Bu harita, onların evreni nasıl algıladıklarını gösteriyordu. Imago Mundi'nin etkisi, daha sonraki antik Yunan ve Roma haritalarında görülebilir. Bu kültürler, Mezopotamya'nın harita yapım geleneğini benimsedi. Bu kültürler, Mezopotamya'nın harita yapım geleneğini benimsedi ve uyarladı. Kendi bilgilerini ve bakış açılarını eklediler. Giderek daha karmaşık haritalar oluşturmak için kendi bilgilerini ve bakış açılarını eklediler. Bu, haritacılığın evriminde önemli bir adımdı. Imago Mundi, insanın çevresindeki dünyayı anlama ve temsil etme arzusunun bir kanıtı olarak duruyor. Bu harita, insanlığın bilgiye olan açlığını gösteriyor. En basit haritaların bile geçmişe dair derin bilgiler sunabileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Bu haritalar, geçmişin kapılarını aralayan anahtarlardır. Sonuç, kalıcı hazineler olarak haritalar. Haritalar sadece navigasyon araçlarından daha fazlasıdır. Geçmişe açılan pencerelerdir. İnsanların dünyayı ve dünyadaki yerlerini nasıl gördüklerini ortaya koyarlar.
Dünyanın bilinen ilk haritası olan Imago Mundi, eski Mezopotamyalıların zihinlerine bir bakış sunuyor. Imago Mundi'nin gizemleri bugün de bilim insanlarını büyülemeye devam ediyor. Dünyayı ve ötesini keşfetmeye devam ederken, haritalar evrendeki yerimizi anlamak için temel araçlar olmaya devam edecek.